Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aqimus salate ve atuz zekate ve rka'u ma'ar raki'in. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet sevgili kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif hızla geçip gidiyor. Bugün yirminci orucumuzu tuttuk ve bugün yirmi birinci teravih kılacağız. Gece yirmi birinci sahura kalkacağız. Gündüz yirmi birinci orucu tutacağız ve akşamında da yirmi birinci iftarı yapacağız. yirmi bir olunca ne oluyor? Artık son on güne girmiş oluyoruz. Son on güne girmek demek büyük bir ihtimal Kadir Gecesi'nin de olduğu günlere girmek demektir. Kadir Gecesi biliyorsunuz ayetle sabit, bin aydan hayırlı bir gece. Tabii takvimlere göre Kadir Gecesi önümüzdeki hafta olacak. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece. Ama e, biz yine de her günümüzü Kadir Gecesi bilmeliyiz. Hani bir güzel söz vardır ya, her geceyi Kadir bil, her gördüğünü Hızır bil. Yani her geceyi, zaman kıymetlidir, Kadir Gecesi gibi kıymetli geçirmeye çalış ve insanların kim olduğunu bilemezsin. Her gördüğünü de Hızır Aleyhisselam gibi bil, bir imtihan içinde olacağını düşün demektir. Evet, zekatla ilgili konulara devam ediyorduk.
Zekat e, malda bulunması gereken şartlar. Malın e, nisap miktarı olması gerekiyor zekat verilmesi için. Evet, her malın nisap miktarı farklı farklıdır. Malın hakikaten veya takdiren e, artırıcı olması gerekiyor. Artan olması gerekiyor. Sabit olması olmuyor. Üçüncüsü de nisap miktarı malın üzerinden bir kameri yıl geçmiş bulunması. Demek ki bir malın zekat olabilmesi için bu üç tane şart gerekiyor. Tekrar ediyorum. Bir, malın nisap miktarı olması. İki, malın hakikaten veya takdiren artırıcı olması. Ve üçüncüsü de nisap miktarı malın üzerinden bir kameri yıl geçmiş bulunması gerekiyor. Peki nisap nedir? Nisap, dinimizin koyduğu bir ölçüdür bu. Borcundan ve asıl ihtiyacından başka bu kadar malı veya parası olan kimse dinen zengin sayılır ve bunların üzerinden de bir yıl geçince zekat vermekle yükümlü olur. Malı ve parası nisap miktarına ulaşmamış veya ulaşmış olup da üzerinden bir yıl geçmemiş olan kimse zekat vermekle yükümlü değildir. Demek ki bir defa zekat vermek için malımızın e, nisap miktarını bulması gerekiyor. Mesela altında nisap miktarı nedir? seksen küsür, seksen bir grama yakın altın ya da onun değerinde para. Kişinin asli ihtiyaçlarının dışında ve borcunun dışında böyle bir parası varsa ve de o para bir yıl üzerinden de geçtiyse o kişinin zekat vermesi, mükellef kişinin zekat vermesi boynuna borç oluyor, farz oluyor. Zekat da tıpkı namaz gibi, oruç gibi, hac gibi Allah'ın e, farz kıldığı bir ibadettir değerli kardeşlerim. Keyfimize kalmış bir şey değil yani.
Hani hayırdır, sadakadır, çeşitli şekillerde yaptığımız yardımlardır, iyiliklerdir. Bunlar kişinin keyfine kalmış, yani isteğine kalmış. Az verir, çok verir. O e, nafile bir hayırdır. Ama iş zekat olunca bizim keyfimize kalmıyor. Allah'ın kesin emri, mecbur vereceksin. Vermediğin takdirde yani Allahu Teala'nın azabı da hak. Zekat vermeyen insanların e, verdik vermedikleri malları, zekatını vermedikleri malları ahirette e, eğer altın cinsinden, para cinsindense boyunlarına e, kızdırılarak e, batırılacak. Hayvan cinsinden ise boyunlarına dolanacak. Hadis-i şeriflerde geçiyor. Evet sevgili kardeşlerim. Hemen de vakit geçiyor. Yine inşallah Teala bu konuyla ilgili de e, yarın devam ederiz. Amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.